Sevgili dostlar merhaba. Bugün konumuz kaçan samuray olmak. Bir dönem Aikido ile ilgilenme fırsatını buldum ve gerçekten hayatımı dönüştüren önemli adımlardan birisi oldu. Çünkü Aikido bir dövüş sanatı değil. Aikido bir savunma sanatı. Diğer sanatların amacı en kısa sürede kazanmak iken Aikido'nun amacı eğer size bir insan bulaşmadığı sürece savaşmamak, dövüşmemek. Eğer birisi de gerçekten bulaşmak isterse onun gücünü kullanarak onu bertaraf etmek ve en kısa sürede uzaklaşmak. O yüzden de kaçan samuray olmak önemli. Tabii Aikido gibi sanatlarda belli bazı yeteneklere ulaştığınızda soruyorsunuz bu neden öyle olmasın? Hele bir de gençseniz, genç erkeklersiniz. Ee, sohbetlerde hep amaç bir nevi adrenalinle kazanmak etmek. Genç yaştasınız. Fakat e, bu doğru değil. Ömer Sensei bize her zaman şunu söylerdi. En iyi samuray kaçan samuraydır. Sensei bu nasıl olur derdik. O da derdi ki Aikido bir denge sanatı, bir ahenk sanatı. Kendi içinizde dengeyi bulmak, davranışlarınızda ölçülü olmak ve evren ile ahenk sanatı. Aikido, evreni tamamen kaplayan ve kapsayan ki dediği diye Japonların bahsettiği, Japonların çi olarak bahsettiği o esasında muhteşem sonsuz güç ile uyum sanatı bu. Ve savaştığın, kavga ettiğin, mücadele ettiğin anda o evrendeki sonsuz enerji ile, her şeyin birliğiyle mücadele etmiş oluyorsun ve zaten savaşmaya, mücadele etmeye başladığın anda kaybediyorsun. İşte o yüzden Taoizm'de Wu Wei diye bir kavram var. Yin Yang ile bahsedilen o ilahi zıtlıkların dansı esasında gerçek. Çünkü evren bu zıtlıkların dengeli dansı üzerine kurulu. Biz ne zaman bu zıtlıklar ile ve bu gelgit ile mücadele eder, ne zaman o mücadelemizde bunu hatta içselleştirir, obsese olursak işte o zaman zaten kaybediyoruz. Olması gereken şey evrendeki bu zıtlıkları anlamak, idrak etmek, celal de cemalde bir nevi kabul edip kemale varıp mücadele etmemek. İşte o yüzden Çinliler Wu Wei diyor. Yapmadan yapmak, olmadan olmak. Bu öyle bir şey ki aktif değilsiniz gibi gözüküyor ama esasında çok aktifsiniz. İşte kaçan samuray olmak da böyle bir şey. Elinizde güç var. Gerçekten güçlüsünüz. on kişi de gelse yeri geldiğinde alt edebilirsiniz, devirebilirsiniz. Hatta elinizdeki güçte ona zarar da verebilirsiniz. Daha da kötü şeyler yapabilirsiniz. Ama amacınız tam tersine size bulaşsalar da bulaşmamak. Yine diyeceksiniz ya Kenan ne diyorsun? Samuraysın.
Değil, konu o değil. Amacınız güç ve şefkati birleştirmek. Kaba güç çünkü kırar ama güç ile şefkat bilgi kralı yapar sizi ve iyileştirir, şifalandırır, insanların ayağa kalkmasına sebep olur. Amacınız güçlü ama şefkatli bir samuray olmaktır. Amaç yıkıp dökmek değil, tam tersine tamamlamaktır. Çünkü daha tasavvufi anlamdan bakarsak, eğer bir şeyle mücadele ediyorsak, şikayet ediyorsak zaten evrendeki ilahi birliği kabul etmiyoruzdur. Eğer her şey Allah'ın birliği ve birlikteliğinin, okyanustaki damlaların birlikteliğinin bir sonucuysa, o zaman bizler bir başkasını şikayet ederek, bir başka şeye kızarak, bir başka şeyle mücadele ederek esasında Allah'a Allah'a şikayet etmiş oluyoruz. Allah'ın parçalarıyla mücadele etmiş oluyoruz ki bizler de onun parçalarıyız. Düşünün ki evren bir beden, o bedendeki biz sonsuz sayıdaki hücreleriz. Her hücrenin birlikteliğiyle o evren denen beden oluşuyor. Tabii ki Allah o evren denen bedenden çok daha fazlası. Yani evren eşittir Allah dersek o zaman panteist olur. Ama bizim burada bahsettiğimiz panenteist. Yani Spinoza'nın tanrısı Spinoza'nın evreni değil. Allah fiziksel olan her şeyden, zamandan, mekandan, isim ve sıfatlardan münezzehtir, ötedir. Alemlerin Rabbidir. Alemlerden bile ötedir. O yüzden de burada bir ayrım yapmak önemli. Yine konumuza geri dönersek, kaçan samuray olmak noktası işte bu yüzden önemli. Elinizde güç olsa dahi cennetteki tuba ağacı gibi yapraklarınızı eğilip tevazuyla o gücü hizmet için kullanmak, hatta içinizdeki o gücü kullanmak, dışarıdaki o samurayın yıkıcı gücünü hiçbir şekilde kullanmamak. Çünkü önemli olan bu tür samuray çalışmalarında içsel gücü elde etmektir. Hatta bu çalışmalarda ilerleyenler çi ve ki öyle bir şekilde kullanıyorlar ki o bizim metafizik meta ya da psişik dediğimiz güçlerin hepsini ama hepsini kullanmak mümkün oluyor. Önce güç ile başlıyor belki eğitim ama ondan sonrası gücü kullanmamak olarak devam ediyor. İşte o yüzden de çok önemli. Krav Maga ile ilgili ki Krav Maga İsrail e, komandolarının e, çok ölümcül bir e, dövüş sporudur. Öldürmek üzerine kurulur. Orada bile eğitmenler şunu diyorlar. Bir kere size bulaştı mı? Hiçbir şey yapmayın gidin. Yok önünüzü kesti. Bir daha çekin gidin. Üçüncü defa oldu. Artık o zaman gerekiyorsa hemen saniyesinde bertaraf edin ama zarar vermeden gidin. Ha tabii ki yeri geldiğinde e, bunu Savaş mekanında yapmak mümkün olmuyordur. Savaşan insanlar bunlar söylenmiyordur. Ama Aikido'nun felsefesi bu değil. Hani Krav Maga bile bunu söylerken biraz örnek verdim. Aikido savaşırken bile bunu yapma diyor. Aynı Hazreti Ali'nin tam Zülfikar'ı kaldırıp düşmanı kesmek için kaldırdığında düşmanın onun suratına tükürdüğünde elinden kılıcını bırakması. İşte samuraylık bu. Neden? Hatırlayın hikayeyi. Bir anda elinden Hazreti Ali o kılıcı bırakınca düşman soruyor. Hazreti Ali diyor, neden böyle bir şey yaptın? Verilen cevap muhteşem. Şu ana kadar ben seninle mücadele ediyordum. Fakat yüzüme tükürdüğün andan itibaren hak için olan mücadelem bitti. Nefs için olan mücadelem başladı. Seni öldürsem nefsim için öldürmüş olurum. İşte bu ayrımları yapabilmek gerçek samuraylıktır. O yüzden motto olarak en iyi samuray kaçan samuraydır diyelim. Ama buradaki kaçmak neden? Sevgiden, şefkatten. Sevdiğinize nasıl zarar vermemek istediğiniz için yeri geldiğinde sabrederseniz işte aynı öyle. Yeri geldiğinde çocuğunuza her şey için kızıp vuruyor musunuz? Hayır. Bunu yapanlar da var ama yanlış yapıyorlar. Önemli olan bir arketip olan baba figürü gibi, Zeus gibi şimşekleri atmak, insanların üzerine salmak değil, tam tersine gücümüzü şefkatle bir şeyler yaratmaya, oldurmaya, oluşturmaya, hizmet etmeye adamaktır. Sevgiyle kalın dostlar. Umarım uzatmamışımdır.